Tanıştığınız bir insan bipolar mı değil mi? Çevrenizdeki insanlar bipolar mı değil mi? Bunu kolaylıkla öğrenin ki ilişkilerinizi ona göre düzenleyin. O kişiyi hayal edin ve sonra o kişiyi bir hayvana dönüştürün. Bir dakika boyunca hayalinizdeki bu hayvanı görün. Örnek, o kişiyi bir aslan olarak hayal ediyorsunuz. 10 saniye geçti aslan, 20 saniye geçti aslan. 40 saniyedir bakıyorsunuz aslan. Bir dakika boyunca hep aslan kaldı. Tabii aslan dediğime bakmayın, herhangi bir hayvan bir dakika boyunca aynı hayvansa o kişi normal bir psikolojide demek. Ama o bir dakikalık süre içerisinde aslan ayıya dönüşüyor, aslana dönüşüyor. Siz aslan ve ayı dediğime bakmayın, bu örnekti. Yani bir dakika boyunca siz bir hayvan görmek üzere odaklandınız ama o iki hayvan olarak görünüyor. Bir o, bir o. Bir öyle, bir böyle. O çift karakterli. Bu sebeple gözünüzün önüne iki hayvan geldi. Bir insanın bipolarlıktan kurtulmasına vesile olmak istiyorsanız gözlerinizi kapatın. O iki hayvanı 4 dakika boyunca tek hayvan olarak gözünüzün önünde canlandırma gayretinde bulunun. 4 dakika boyunca onu tek hayvan olarak görmeyi başarırsanız onun bipolarlıktan kurtulmasına vesile olursunuz. Eğer siz bipolarsanız aynı uygulamayı kendiniz için yapın, kendi kendinize kurtulun. Ben Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimlerinin kurucusu. Zümrüt Anka'yı Yıldız Öte Guyem ne desem boş değil. Yemin ediyorum boş değil. Çarh ile söyleşemem aynesi hoş değil. Hepinize selamlar, saygılar. Yıldız ötemiz son.